Dur şu arkadaş çekim tamamlasın.
Buradayız. Başkanım buradayız. Buradayız efendim.
Bugün elde ettikleri başarılarla göğsümüzü kabartan değerli sporcularımızla bir arada olmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum. 2020 olimpiyatlarında bronz madalya kazanarak güreşte kadınlar kategorisinde Türkiye'ye ilk madalyayı getiren Sayın Yasemin burada. Paris 2024 olimpiyatlarında gösterdikleri mücadeleyle bronz madalyaya kazanan milli boksörümüz Esra ve milli tekvandocumuz Nafia da burada. Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü olarak bugün Yasemin ve Esra ile sözleşmemizi yenilemek için sizlerin karşısındayız. En güzeli de bu güçlü kadroya bugün bir değer daha hep birlikte kazandırıyoruz. Nafia da artık Balıkesir